Türkiye'de futbolun az buçuk içinde olan herkes şunu bilir ki özellikle alt liglerde şike, teşvik, prim, iddiadan para aklama gibi olaylar gayet de döner. Ki yıllarca üst liglerde de olup olmadığı tartışmalı olmuştur. Geçtiğimiz günlerde futbolda şikeye dair yeni olaylar patlak verdi. Bu sefer birinci ligden. Tabi bunların hepsini iddia diyeceğiz ancak savcılık da konuya dair harekete geçti. Ana odağımızdaki futbol takımı Tuzlaspor. elli bin liraya satılan maç biletleri ve stadın yine de boş olması ki bilmiyorsanız Tuzlaspor bir alt ligde oynuyor ve en üst liglerdeki derbi maçlarındaki localar bile elli bin lira civarı değil. Yine şüpheli transferler ve enteresan maç skorları, bu maçların içinde de yaşanan oldukça anlamsız ve şikeyi anımsatan olaylar. Olayları ilk olarak gazeteci Murat Ağırel patlattı. Halk T V'de yayınlanan Kayda Geçsin isimli programda Tuzlaspor'un maç biletlerinin bu sene Passolig'de on yedi bin, yirmi bir bin, otuz beş bin ve elli bin gibi tutarlara satıldığını aktardı. Ancak stat bomboştu. E tabi baktığımız zaman kara para aklamak için gayet de uygun ve çok da fazla dikkat çekmeyen bir yöntem. Ağırel daha sonra ise T F F birinci Lig'in sekizinci haftasında oynanan Keçiören Gücü Tuzlaspor maçındaki garipliklere dikkat çekti. Tuzlaspor'un galibiyetiyle sonuçlanan karşılaşmada hem skorla hem de maçla ilgili bir Rus bahis sitesinde şaşkına çeviren bir bahse para yatırıldı. Oynanma ihtimali çok düşük olan seçeneğe dört yüz yetmiş beş bin lira yatırıldığı görüldü. Tuzlaspor mücadeleyi doksan artı sekizde bulduğu golle iki sıfır kazanırken Keçiören Gücü birazdan da izleyeceğiniz aşırı ilginç bir gol yedi. Keçiören Gücü'nün kaçırdığı pozisyon sonrası Tuzlaspor ani atakta golü bulurken kaleci Metin Uçar kaleyi boş bıraktı ve top orta sahadan ağlarla buluştu. Şimdi önce o bahis olayına dönecek olursak oynayan kişi Tuzlaspor kazanır diyor. Bahis sitesinin oranı ise bire on. Maçı Tuzlaspor kazandığı için bahis oynayan da dört milyon yedi yüz elli bin lira kazanmış oluyor. Şimdi neden böyle yüksek bir oran verildiğine baktığımızda ise meğer bahis oynayan kişi Tuzlaspor kazanır demiyor. Tuzlaspor eksi bir handikap ile kazanır ihtimalini oynuyor. Yani Tuzlaspor en az iki sıfır kazanır bahsine girmiş. Sonra bahis kuponu ve oynayan adrese ulaşılıyor ve yurt dışından Bulgaristan'dan bir adres çıkıyor. Şimdi o komedya pozisyona gelecek olursak Özer Özdemir arka adalesi çekmiş gibi davranıyor ve birdenbire önündeki topa hareketlenmeyi bırakıyor. Tabi bırakınca pozisyon oluşuyor. Boş kaleye golü atamayan Tuzlasporlu futbolcu ve kaçan golün ardından Keçiören Gücü futbolcusunun tavrı dikkatlerimizden kaçmıyor. Adam bildiğiniz gol kaçtı diye üzülüyor. Ki pozisyonun gerçekleşme şekli de harbiden çok komik. Tabi Tuzlaspor'dan da açıklamalar geldi. Özellikle Ali Koç'a ve Murat Ağırel'e çok ağır ithamlarda bulundular ve Fırıldak Ali diye seslendiler. Ben buraya bırakacağım. İsteyen durdurup okuyabilir. Ve ben okudum. Şöyle bir sıkıntı var metinde. Sadece Ali Koç'a verilen cevaplar var. Kendileri hakkında iddia edilen tüm bu şeylere hiçbir şey dememişler. Yani herhangi bir cevap vermemişler ya da verememişler, bilemiyorum. Tabi Türk futbolu bu kadar karışmışken savcılıkta durmadı arkadaşlar. Olay artık hukuka taşındı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Tuzlaspor Başkanı Mehmet Berzan İlhanlı hakkında mal varlığı değerlerini aklama, yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanuna muhalefet, mal varlığı değerlerinin gayrimeşru kaynağını gizlemek ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlarından soruşturma başlattı. Şüpheli transferler demiştim ya, bununla alakalı bir şey var. dört yılda yüz yirmi yedi oyuncu transfer ediliyor.
Kalanları da kiralık olmak üzere toplam yüz yetmiş dört oyuncu yapıyor bu arada. Ayrıca yine bir sezonda sekiz, iki sezonda on dört teknik direktör değiştirildiği göze çarpıyor. Hani belki futbolun içinde değilsinizdir diye söylüyorum. Arkadaşlar bunlar inanılmaz rakamlar. Yani bir sezonda sekiz teknik direktör, dört sezonda yüz yetmiş dört oyuncu falan. Bunlar normal şeyler değiller. Ki pozisyonlar, bahis sitesindeki durum, Murat Ağırel'e de buradan gerçekten çok teşekkür etmek lazım. Tüm bunları ilk gündeme getiren gazeteci oldu. Bunların hepsi sorgulanması gereken konular. Bakalım savcılıktan neler çıkacak? Tuzlaspor'dan herhangi konuya dair böyle Ali Koç'a karşı alınan tavır dışında bir açıklama gelmedi. Biz bunu yapmadık etmedik gibisinden. Şimdi futbol gerçekten çok büyük bir sermaye arkadaşlar. Belki de en çok paranın döndüğü yerlerden bir tanesi. O yüzden kara para aklama, şike, teşvik primleri, bunun gibi şeylerin göze çarptığını görüyoruz. Ancak aynı zamanda futbol bir ülke için büyük bir marka ve çok önemli bir sermaye. Ve maalesef üst liglerde daha çok hakem hataları gibi şeyleri konuşsak da alt liglerde durum çok daha karman çorman. Futbolun içerisinde olan insanlar, bölgesel amatör liglerde oynamış birileri varsa aranızda onlar beni gerçekten çok iyi anlayacaktır. İşler hiç de uzaktan gözüktüğü gibi değil ve bu Türk futboluna her geçen gün daha fazla zarar vermeye devam ediyor. Türkiye'de futbol maalesef özellikle alt liglerde mafyatik adamların bulaştığı ve onların kendi çıkarlarına göre dizayn ettiği bir para aklama yerine dönmüş durumda. E tabi bu kadar para varsa, böyle bir sermaye varsa ve bu spor adı altında dönüyorsa tabii ki böyle insanların bulaşması da doğal gözüküyor. Umarım hepsi yakında temizlenir diyeceklerim bu kadar.